İstanbul'da kentsel dönüşümü hızlandırmak amacıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından başlatılan Yarısı Bizden kampanyasında merak edilen detaylar açıklandı. Bakanlık kampanyayla bugüne kadar 213 yapı için 2,4 milyar TL'lik destek sağladı. Kampanya kapsamında bireysel konut dönüşümleri için hak sahiplerine bir konut için 700 bin TL hibe ve 700 bin TL kredi, dükkanlar içinse 350 bin TL hibe ve kredi desteği sağlıyor. Büyük alan dönüşümlerinde ise TOKİ ve Emlak Konut İşbirliği ile 700 bin TL hibe sağlanırken kalan maliyet uzun vadeli taksitlerle ödenebiliyor. Ödeme planı işin ilerlemesine göre 4 aşamada yapılırken geri ödemeler inşaat ruhsatı alındıktan 2 yıl sonra başlıyor. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılabiliyor ve projeler ilçe belediyeleriyle işbirliği içinde yürütülüyor. Bakanlık alan bazlı büyük dönüşümlerde tam uzlaşma sağlanması halinde TOKİ ve Emlak Konut'un devreye girebileceğini açıkladı. Ayrıca tahliye sürecinde her hak sahibine 100 bin TL taşıma desteği veriliyor.